Bu diziden sonra e, yine bin dokuz yüz doksan e, Duygu Çemberi adında Kartal Tibet'in yönetmenliğinde bu sefer Nükhet Duru, Cüneyt Türel ile başrollerini işte paylaştığınız bir dizi.
Ha, evet. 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 Evet, evet, evet. Şimdi orada da şöyle bir şey, e, bir gün Kartal Tibet beni e, telefondan aradı. E, dedi ki böyle böyle Osman Yağmurdereli diye bir dizi yapıyor. Bir televizyon dizisi, kısa dizi o, altı bölümlük falan bir şey olması lazım. Ondan sonra ve burada dedi işte Nükhet Duru oynuyor. Sen de Nükhet Duru'yla iki arkadaşı oynayacaksınız. Ee, aa dedim olur mu, yapar mıyım? Tabii tabii gel filan falan. Ondan sonra gittim şey Yağmur Dereli'nin e, Ulus'taki bürosuna. Ondan sonra Osman da pek şeker, Allah rahmet eylesin. Aman hadi çok güzel olacak filan dedi. Ve böylece ben birdenbire Nükhet Duru'yla beraber kanka oluverdim. Ee, çok birbirimizi pek bir sevdik. Çok çok şeker, harika bir insandır. Büyükada'da çalışıyoruz. Büyükada'da Splendid Otel'de kalıyoruz. Ve ondan sonra orada işte Mart ayıydı. Biraz serindi ama gene de işte hani e, şey yaptık, çok e, sahneler var. Nükhet'in denize girme sahneleri falan vardı o soğukta. Ondan sonra orada bayağı önemli oyuncular vardı. Mesela e, şey Kerim
Avşar mı?
Avşar. Evet, Kerim Avşar. Ondan sonra ay çok çok güzel Cüneyt Türel.
Cüneyt Türel var.
Ondan sonra bir tane de o yakışıklı bir çocuk var.
Faruk Peker.
Faruk Peker tabii. Ondan sonra efendim e, bayağı önemli kişilerin oynadığı bir güzel bir dizi oldu. Çok güzel bir diziydi.